Izdırabım. Kan kokuyor yeryüzü. Toprak ağlıyor, güller solgun, ırmaklar zehir akıyor. Barut kokuyor ovalarda. Ağıtlar yakılıyor. Sevda türküleri suskun. Yaradan uykudan uyanıp baksa utanır eserinden. Dünya tersine dönüyor, her şey bozuldu. Dostluklar çıkara dayalı. Oğul annesine sahip çıkmıyor. Anne çocuğunu sokağa bırakıyor. Aşk yürekten mideye indi. Sevdalar bacak arasına düştü. Bu bencil, vahşi insanların arasında yaşıyorum. Aslında ölüp ölüp diriliyorum. Yalnızım, ayakta duramıyorum. Gel tut ellerimden. Aşınmış kaygan kirli yüreklere düşmeden. İnan ki yaşıyorsam sana olan sevdamdandır. Hasretimsin, ızdırabımsın. Gel diyorum, sen neden gelmiyorsun? Ey beni duyan, yarım kulak dinleyen sevgilim, bana zulmediyorsun. Sesim arş-ı alada duyulur. İnliyorum. Dünya alem duydu, sen duymuyorsun. Yüreğimin en gizli yerinde birikir gözyaşlarım. Van Gölü, sen görmüyor musun? Dayanamıyorum artık. Bir kere gel. Yalnız bir kere gel. İnsanlık adına bir kere gel. Bas tetiğe, bitsin bu ızdırabım.